Dış güçler, dış güçler. Lan dış güçler bugün mü var? Dünya kuruldu kurulalı her ülke için dış güç diye bir şey var. Seni ben oraya seçtiysem o dış güçlerle savaşasın diye seçtim. Yoksa sen neye varsın? E ben ne yapayım? Fırsatçılar var. Ya var var kardeşim, hırsız da var, arsız da var, fırsatçı da var. Ama buna karşı polis var, savcı var, hakim var, sen varsın. Sen bana şikayet edeceksen düşün polis gelsin bana desin ki ya Mahmut e ne var? Ya her taraf hırsız dolu, ben ne yapayım? Lan ben ne yapayım? Marketlere girelim, üç lira yazıyor, beş lira kesiyor. Tık kafasına mı sıkalım, ne yapalım? İşte stokçu var. E ya tamam da stokçu var da ben senin eline güç vermişim. E yok dış güç var, yok şu var, e yok bu var. E ya sen neye oturuyorsun kardeşim? Ben ne için sana bu gücü verdim? Mazbatayı niye aldın sen? üç bin tane tarikat var ve hepsi birbirine kafir diyor. O onun gittiği camiye gitmiyor. O ona kafir diyor, o ona kafir diyor. Lan hanginiz doğrusunuz? Lan bir tane Kur'an var, üç bin tane tarikat var. Her biriniz bir tarafa gidiyorsunuz. Biz deizm nedir bilmiyorduk. Biriniz kılıç sokuyorsunuz, biriniz kedicikler diyorsunuz. Lan ne ayaksınız? Yeter lan bu memleket. Ne memleketmiş be? Ya sineği millete mi dönek yani? He öyle mi olsun yani? Bak halimi görüyorsunuz. Hadi ben isyan etmem. Ama bu böyle gitmez be kardeşim. Yapmayın böyle. Ne diyeyim lan yani? Akıl mı vereyim bu adama ben? Geleyim ben de işte ben hamal adamım.